Sevgili arkadaşlar, sizlere kendi yazdığım fıkraları anlatmaya devam ediyorum. Umarım eğlenirsiniz. Genç bir kız kendisinden yaşça bir hayli büyük bir adamla evlenmeye karar verir. Ailesi adamı görüp tanır ve ne kadar gönülsüz de olsalar beyefendi kişiliği sayesinde evlenmelerine mani olmazlar. Ve işte düğün biter, herkes evine çekilir. Zorlu bir gecenin ardından kadın korkarak girdiği gerdek gecesinden mutlu bir sabaha uyanır ve eşine şöyle söyler: "Yaşadığım o kadar korkuya değmezmiş. Bana harika bir dünya evi yaşattın. Sana teşekkür ederim" der. Adam da yorgun ve bitkin gözlerle eşine, genç eşine şunları söyler. "Bak sevgilim" der. "Seks de tıpkı yemek yapmak gibidir. Önce acemilik çekersin, sonra ustalaşırsın. Eğer ben de senin gibi hiç seks yapmayan bir adam olarak yatağa girseydim, belki de ikimiz de birbirimizden sonsuza kadar soğuyacaktık. O yüzden arkadaşlar, tabularınızı yıkın ve sevişmeyi asla son güne bırakmayın.